Merhaba gençler, bugün Minecraft şehri yapıyorum serisine devam ediyorum. Neden diye sorarsanız yorumlarda bayağı bir kişi bu serinin devamını istiyordu. Ben de sizleri kırmadım. Bugün sinema yapacağız. Yalnız sinema yapımına geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bayağıdır video gelmiyordu kanala, biliyorsunuz. Bunun sebebi Kurban Bayramı'ydı. Kurban Bayramı nedeniyle evde değildim. Bu yüzden de video yükleyemedim. Bu videodan sonra bir hafta daha video gelmeyebilir. Çünkü Oğuz yanıma gelecek. Yaklaşık bir hafta kalacak. Bunu da buradan söyleyeyim. Şimdi hemen sinema yapımımıza başlayalım.
I need an angel to save me from myself, holding my savior, keep my heart up on the shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever for every passing moment left. I need an angel to save me from my fate. I need an angel to light the sky along the way. I need an angel, angel.
I need an angel, angel. I need an angel to save me from myself, holding my savior, to keep my heart upon a shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever for every passing moment left.
I need an angel. I need an angel to save me from my fate.
I need an angel,
To light
The sky along the way. I need an angel. I need an angel. I need an angel
To save me from my fate. I need an
angel to light the skies along the way.
Angel,
angel, I need an angel, angel.
I need an angel.
I've been holding on for so long, I can't remember why. The fire's gone, I'm all burnt out, the embers have gone dry. I don't need your love to carry on. I don't need your love to make me strong.
No, I've got courage to guide me through the dark. I've got courage to follow my own heart. Oh, not everyone you lose is lost. Oh, at what cost? At what cost? I don't need your love to carry on. I don't need your love to make me strong. No, I've got courage to guide me through the dark. I've got courage to follow my own heart. I've got
Sinemayı bitirdim. Bence gayet güzel oldu. Yorumlarda belirtirseniz iyi mi oldu, kötü mü oldu gerçekten çok sevinirim. Bir de şunu söyleyeyim. Videonun hızlandırmasında fark etmemişim. Şu kapıyı tam ortalayamamıştım. Videonun hızlandırması bittikten sonra onu düzelttim. Şu anda kapı tam ortalanmış bir şekildedir. Şöyle dışarıdan bir bakalım sinemamıza. Dışarıdan çok ilgi çekici değil, güzel de değil. Evet, farkındayım ama içi gayet güzel. Hemen içine girelim. Şöyle bizi kırmızı bir halı karşılıyor burada. Burada kafeteryamız var. Buradan içecek, yiyecek bir şeyler alıp masalara oturuyoruz. Burada tek kişilik masalar var. Onun dışında böyle kalabalık masalarımız da var. Buradan bilet alıyoruz. Şöyle resim ekledim arkaya. Hani şey olur ya, bilet alırken arkada filmler olur ya, altında da saat falan yazar buralarda. O resimlerden işte. Buradan biletimizi alıyoruz. Burada da tuvaletlerimiz var. Biletleri aldıktan sonra hemen sinemamıza giriyoruz. Şöyle koltuklarımız var. Buradan işte hani filmi yansıtan o cam vardır ya yukarıda. Buradan beyaz perdeye film yansıtıyor. Burada da oturacak yerler var. Böyle tek kişilik yerler var. Tek geldiyseniz ya da böyle ne bileyim sevgiliniz yoksa bunlara oturuyorsunuz. Eğer ki sevgiliniz varsa burada iki kişilik böyle sevgili koltukları var. Böyle oturuyorsunuz buraya, filminizi izliyorsunuz. İçerisine biraz karanlık yapmaya çalıştım ama çok da karanlık olmasın dedim. Çünkü hani size de rahat şekilde gösterebileyim. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Çok böyle aydınlık da değil, karanlık da değil. Her şey gayet rahat bir şekilde görünüyor. İçerisi de bu şekilde işte sinemamızın. Bence güzel oldu gençler. Yorumlarda belirtirseniz dediğim gibi iyi mi kötü mü oldu diye gerçekten çok sevinirim. Bir de unuttuğum şeyler olabilir. Hani eksiklerim varsa bunu da yorumlara yazın. Ondan sonra biz bu sinemayı güncelleriz, eksikleri tamamlarız. Bu videodan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanalımdaki videolar hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz.